Herkese selamlar sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Kanalıma, yeni videoma yılın bu son gününde hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 31 Ocak, pardon 31 Aralık 2020 yılın son günü. Nihayet diyoruz 2020'den çıkacağız. 2020 öyle bir geldi ki arkadaşlar, yani öyle geldi ki, öyle bir yaşattı ki hayatı insanlara. Aldı aldı insanlığı, insanoğlunu yerden yere çarptı diyebiliriz. İnşallah 2021 2020'yi aratmaz diyelim. Size videoyu açtım. Şöyle hafif yağmur, kar karışık bir şeyler yağıyor. Ben de eşimi işten almaya gidiyorum. O bugün son gün çalıştı. Yarım gün. Ben tatildim. Nasip olursa pazartesi günü 4 Ocak'ta başlayacağız tekrar işe. Kameraları açmak istedim. Şöyle yol manzarası eşliğinde sizlerle muhabbet ede de gidelim. Almanya 31 Aralık itibariyle yeşil, her taraf yeşil. Bu ülke sararmıyor, kararmıyor. Yılın 12 ayı neredeyse yeşil kalıyor diyebiliriz. Aşırı soğuklar da olmadı. Kar da yağmadı daha. Kış aynı Türkiye'deki gibi daha gelmedi buralara da. Geceleri biraz soğuk oluyor ama yani o alışık olduğumuz Almanya soğukları yok. Şu anda da gerçi çok sıcak değil. 2-3 derece bir hava sıcaklığı var ama yani bunlara soğuk diyemeyiz. Kar yağmadı yine bu sene. Noel'de, yani ayın 24'ünde, 25'inde, 26'sında Almanların en kutsal dini bayramlarını kar yağmak en büyük hayalleri ama maalesef yine gerçekleşmedi.
Malum bütün dünyayı sarsan korona ötürü de Covid-19 salgınından ötürü de Almanya'da hala sıkı tedbirler uygulanıyor arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz eyalette, Baden-Württemberg eyaletinde akşam saat 8'den sabah 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması var. Yasak demeyelim. Yani bu neyi içeriyor? Eğer bir işe gidiyorsanız ya da sokağa çıkma için geçerli bir sebebiniz varsa, doktora, acil bir durum için çıkabiliyorsunuz ama öyle gezmeye, eğlenmeye çıkmak yasak. Bu istisnasız her gün uygulanıyor. Sadece ayın 24'ünde ya da 25'indeydi galiba. Bir gün esnetildi saat olarak. Ama bugün de aynı kısıtlamalar devam ediyor Almanya'da. Son yıllarda en sessiz yılbaşı olarak tabir ediliyor bugün. Sebebi ise Almanya'da belki bilenleriniz biliyordur. 31 Aralık günü bu gece, yani yılbaşında havai fişek, maytap, işte kız kaçıran gibi bomba denilen eğlencelik, ne diyelim, ürünler çok satılır ve 3 gün önce satılmaya başlanır normalde 28'inden itibaren ve o gün bugün akşam atılırdı arkadaşlar. Onlar da yasaklandı. Çünkü hem sokağa çıkma yasağı olduğu için, insanların buluşmasını engellemek için, o nedenle Almanlar en sessiz yılbaşı olarak nitelendiriyorlar bugünü. Valla bütün dünyayı etkiledi. Ne diyelim yani, bugünler böyle atlatılacak. İnşallah aşı çalışmaları, aşılamalar hızlı bir şekilde başladı. İnşallah insanoğlunun umduğu gibi bu aşılar da bir çare olabilir. Hatta şöyle, Stuttgart'taki aşılama merkezlerine biz sandviç tedariki yapacağımız söylendi. Ben pazartesi işe başlayacağım. Oralara da sandviç, soğuk sandviçleri teslim edeceğiz. Orada herhalde büyük ihtimalle çalışanlar için. Ben de ilk defa gideceğim pazartesi günü. Şu Almanya şu an hala tatilde diyebiliriz. Pazartesi günü ayın 4'ünde çoğu fabrika, iş yerleri tekrar çalışmaya başlayacak. Ben de ayın 23'ünden beri tatildim. Ben de pazartesi günü mesaiye tekrardan başlayacağım. Buraları tipik Almanya, işte küçük kasabaları, köyleri diyebiliriz size. Hava bugün biraz karanlık. Yeni bir GoPro aldım. Hem onu test etmek için bir video açtım arkadaşlar. Hem de bu haftaki videoyu böyle atalım. Yıl çıkmadan bir video çekelim. Bunu nasip olursa yarın, yani yeni yılın ilk günü sizler için açarım arkadaşlar. Editleyip hem böyle muhabbet hem bir de yol videosu çekmiş oluruz.
Evet arkadaşlar, ben eşimin olduğu yere geldim. İş yerinin önüne bekliyorum. Saat 2.30'da çıkacak, mesaileri bitiyor. Onlar da yeni yıl tatiline giriyorlar. Ortalık sakin. Almanya tatile girdi. Bu kısıtlamalardan ötürü zaten sokaklarda çok fazla insan yok. İnsanlar gerçekten de bu yasaklara uymaya çalışıyorlar. Şöyle göstereyim. Yani normalde buraları biraz merkezi yerler. Şöyle göstereyim ben size. Yani boş. Gördüğünüz gibi her yer boş. Yani kısacası insanlar yasaklara ellerinden geldiği kadar uyuyorlar, uymaya çalışıyorlar. Bir türlü bu sayıları düşüremediler burada da, Almanya'da da. Şuraya kameramı koyayım bir saniye. Yani o kadar uğraşıyorlar ama bir türlü sayılar düşmüyor. Hah, dur sen de şurada. Vallahi bu işin sonu ne olacak, nereye varacak hiçbir fikrim yok. Aynı Türkiye'de de böyle. Türkiye'de rakamlar düşüyor ama insanlar 2020'den nefret etti demek istemiyorum. Sonuçta insanlığın yaşadığı bir yıl ama nefret eder duruma geldi maalesef. 2021 inşallah böyle olmaz. Umut verici, bazen bir bakıyorsunuz umut verici açıklamalar, bir bakıyorsunuz tekrardan bir insanların içini karartan açıklamalar, çeşitli açıklamalar geliyor. Vallahi hayırlısı olsun diyelim. 2021'i inşallah 2020'yi aratmaz. Yani hani hep derler ya, gelen giden aratır diye. Öyle bir şey yaşanmaz inşallah. Hep içimizi ferah tutmaktan yanayım. Güzel düşünmekten yanayım. Bakalım ne olacak. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Evet dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugün 1 Ocak 2021. Dün videoyu açtım. En son eşimi almaya gitmiştim galiba arabada. Orada kalmıştık. Ondan sonra çekmedim malum. Yeni yıl akşamı evdeydik. Ailecek bir yılbaşı geçirdik. Bugün de yılın ilk günü yürüyüşe çıktık. Arkadaşlar dün biraz konuşmuştuk bu bombalar işte havai fişekler yasaklandı diye. Hatta 12'de gece şaşırdık. Yani o kadar bir havai fişek atıldı ki anlatamam size. Önceden alıp da elinde bulunanlar evlerinin bahçesinde hiçbir insanla buluşmadan atabiliyorlarmış. Dün öyle bir şey duymuştum. Ama aşırıydı atılan. Çekemedim. Daha doğrusu o saatte aklıma gelmedi. Yani gece karanlıktı zaten. Bugün işte yeni yılın ilk yürüyüşüne çıktık eşimle. Malum tatil günü. Şöyle bizim orada bir tren istasyonu var. Oraya doğru yürüyoruz. Orada size göstereyim dedim. Evet arkadaşlar. Sevgili dostlar. Size bizim köyün hemen içinde sayılır 5 dakika bize yürüme mesafe olan metro durağını göstermek istedim. Daha önce ilk videolarımda vardı bu da. Ama uzun zamandan beri aklımdaydı. Sizlere çekmek istedim. Almanya'daki metro istasyonu. Buradan yürüyerek geliyorsunuz ya da şuradan arabayla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası metro durağı. Metro az önce gitti, yakalayamadık. Onu da çekmek isterdim ama gördüğünüz gibi ne bir bariyer, ne bir güvenlik görevlisi, ne bir insan var. Buradan gelip çıkıp burada bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu istikamet Stuttgart tarafına gidiyor. Burası da Backnang'tan geliyor. İlk durak Backnang. Bu bizim köy ikinci durak arkadaşlar. Burada metro istasyonları, tramvayların istasyonları bu şekilde arkadaşlar. Ne bir güvenlik görevlisi, ne bir ne diyorlar ona, bir şeyden geçiyorsunuz ya cihazdan, öyle hiçbir şey yok. Burada biletinizi almadığınızda, biletsiz olduğunuzda arada kontroller yapılıyor. O kontrollerde yasak yakalanırsanız güzel de bir cezası var. Şurada hemen karşıda, şu hemen burada da göstereceğim, bir tane bilet otomatiği var. Hemen burada da var.
Şöyle. Bu bir bilet otomatiği. Buradan görüyorsunuz. Bak Nachbahnhof. Bizim köyün olduğu yer. Nereye gitmek istiyorsunuz? Stuttgart tren istasyonu. Ne kadarmış? 4.20'ymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Şöyle çeşitli fonksiyonlar var. Mesela normal bir kişi 4.20. Köpek için de bilet alıyorsunuz. 2.10'muş. 6-14 yaş grubu 2.10. Dörtlü bilet alabiliyorsunuz. 7.90 toplam. Bir de şöyle Gruppen Tages kartı diye bir şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz 15.70. Bir tane tren geliyor. Hemen şey yapıyor ona. Bakın. Bu metro değil, bu region tren diyorlar. Böyle iki yerin arasında geçiyor. Bu grup günlük kartı arkadaşlar. Şurada gösteriyor. 5 personel yazıyor. Gördüğünüz üzere. 3 durak. Son son yani durak durak burada hesaplanıyor. Böyle çeşitli şeyler var yani. Dediğim gibi fonksiyon yapıyoruz. Şuradan demir paranızı atıyorsunuz. Buradan da şuradan da kağıt paranızı atıyorsunuz. Şuradan paranın üzerine biletiniz geliyor. Bir de arkadaşlar dörtlü kart alabiliyorsunuz. Şu cihaz buraya biletinizi soktuğunuzda biletiniz işleme giriyor. Yani biletinizi gün, saat yazıyor. O saatten itibaren kullanabiliyorsunuz. Bahnhof dediğimiz metro istasyonu bu şekilde arkadaşlar. Kimse yok. Gerçi tren yeni gitti. Şurada hemen gözüküyor. Buradan havaalanına gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum gözüküyor mu? 22 dakika sonraymış. Yarım saatte bir burada Stuttgart havaalanına tren var. Hızlı tren, metro. Oradan direkt havaalanının altından bizim köyden gidebiliyoruz. Bisikletiyle gelenler için de şöyle bisikletlerini koyma yerleri var. Bir de şunu da göstermiştim ben. Kapalı bisiklet garajları var. Şu şekilde kiralayabiliyorsunuz. Bakın girişi ön tarafta kilitli. Şöyle bir bisiklet garajı. İçeride hatta bir tane var şurada. He, emniyet için daha iyi.
Böyle metro istasyonu kapalı garaj yapmışlar. Burada birisi bisikletini koymuş, bir daha da gelip almamış. Dediğim gibi arkadaşlar, metro istasyonu bu şekilde. Ne bir kontrol ne bir şey. Buradan geliyor. Böyle Stuttgart istikameti bu taraf böyle gidiyor. Bileti almazsanız binebilirsiniz ama herhangi bir kontrolde güzel bir ceza ödersiniz. Metro istasyonu bu şekilde arkadaşlar. Anonslar gelir. Anonslu bildirim yaparlar. Kamera sistemiyle de güvenlik kameraları vardır. Bakın şurada. Şöyle bir el sallayalım bizi seyrediyorlarsa. Oradan da kontrol olur. Kimse yok. Bugün 1 Ocak tatil. Buralar sabahları, iş saatleri bayağı da kalabalık oluyor. Evet arkadaşlar, sevgili dostlar. Dün açtığım videoyu bugün 1 Ocak'ken 31 Aralık'ta açtık. Yılın son günü. 2020'nin ilk gününde kapatayım. Yeni yılın hepinize sağlık, önce sağlık, sonra başarı, mutluluk, bol kazançlar getirmesini temenni ederim. İnşallah 2021 2020'yi aratmaz. 2020'den kurtulduk diyebiliriz. Ben de burada metro istasyonunda videomu kapatayım. Dün açmıştım. Akşam çekemedim. Bu uzun zamandan beri aklımdaydı. Sakin olmuyordu. Bugün sakin olur diye tahmin ettim metro istasyonu. Sizler için görüntülemek istedim. Beni izlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah 2021 bütün dünyaya önce sağlık getirir, sonra huzur, sonra mutluluk getirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın sevgili dostlar.